İyi günler. Ümit Değirmenci Sanayi şu anda Anadolu Organize Sanayi Bölgesi'nde sekiz bin metrede kurulu. Yaklaşık altı bin metre kapalı alanlı. Güzel yapıda. Daha önce savunma sanayi firması tarafından kullanılmış bir fabrikanın yanındayız. Bahçe kapısı girişi. Bu cepheye bakan üç tane fabrika kapısı var. İmalat kapısı. İçeride toplam üç tane hol var. Baştaki holde bir adet vinç kurulu. Isıtma sistemleri, boz var. Oldukça geniş ve altında bodrumu olan idari bir kısım var. İdari kısım var. Üst kat montaj atölyesi için burada yaklaşık üç tonluk bir tane de asansör kurulu. İmalat için kullanılan asma kat burası. Üstten görünüşü.